Yağmurlu bir Didim akşamından herkese sevgiler, saygılar. Hisar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Adnan Menderes Bulvarı, yani liman yoluna sizin bildiğiniz ismiyle 350-400 metre mesafede sıfır bir villa tanıtımı yapacağım size. 4+1 açık mutfak, bahçeli, arka cephe, ön taraf satıldı. Buranın fiyatı önemli arkadaşlar. Fiyat 6 milyon. Yani 2025'e yeni girdik. Fiyatı da yanılmıyorsam güncelleyecekler. Fakat şu anki güncel fiyatımız 6 milyon Türk lirasına pazarlıklı. Bugün 13 Ocak 2025. 2025 pazartesi günü 4+1 dediğim gibi arsası 230 metrekare. 230 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 2 adet villadan bir tanesi. Arka taraftaki villa arkadaşlar gayet kullanışlı, triplex, en üst katta bir yatak odası var. Sıfır, pırıl pırıl, gıcır gıcır bir villa. Girişiniz ortak arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Ön tarafın girişi oradan. O bahçe kapısını kapat, kedi köpek girmesin istersen. Yan tarafımız boş arsa. Tabii ki de buraya ilerleyen zamanlarda bir inşaat yapılacak. Ne zaman yapılır, ne zaman yapılmaz ona da bir şey diyemem. Arsamız 230 metrekare dedik. Kat mülkiyeti alınmış, oturum izni alınmış. Gelip burayı alıp hemen yerleşebilirsiniz. Burası bahçe alanımız. Bahçe kullanım alanı size ait buranın. Gördüğünüz gibi burada bir yeşil alan bırakılmış. Hemen hem şeyden, şuradaki sürgülü kapıdan hem buradan girişiniz var içeriye. Buranın üstü de böyle çıkmalardan kaynaklı kapatılmış. Gayet güzel. Bir tane köpek var yan tarafta. O çok gürültü yapmadan içeri girelim en iyisi. Evet, gel. Şansımıza bir elektrik kesintisi var bu bölgede şu an. Bir altyapı çalışması var. Ondan dolayı biraz karanlık çıkabilir. Kusurumuza bakmayın. Burası mutfağımız. Mutfağımız biraz içeride kalıyor arkadaşlar. Ayrı mutfak gibi düşünebilirsiniz. Bence tezgahı da gayet yeterli. Buzdolabı yeriniz, ocak yeriniz, mikrodalga yeriniz, bulaşık makinesi yeriniz, her şey hazır. Oturma alanımız burası. Üst tarafımızda gergi tavan var. Böyle güvercinler falan uçuyor. Artık bazıları beğenmiyor, hoşuna gitmiyor ama basit bir şey arkadaşlar. İstediğiniz zaman onu değiştirtebilirsiniz. Burada bir TV ünitesi var. Böyle buralara nişler yapılmış. Burada da böyle taş kaplama bir çalışma yapılmış. Buralara böyle içine de aydınlatmalar kondurmuşlar. Siz isterseniz bunlara şey yapabilirsiniz. Böyle evdeki süs eşyalarınızı, değerli işte biblolarınızı vesaire koyabilirsiniz. Evimizde kat kalorifer altyapı tesisatı var. Yani bu demek oluyor ki doğalgaz geldiğinde hemen faydalanabilirsiniz. Veya kışın kalacaksanız ısı pompası taktırarak ısıtma ve soğutma işini halledebilirsiniz. Burada bir sürgülü kapımız var. Sürgülü kapıdan arka tarafa bir çıkışımız var, yani bahçe kısmına. Buradan da bir göster istersen. Bu köpek bayağı bir yaramazlık yapıyor. Bakın bahçe teras kısmını Kullanabilirsiniz. Kullanım alanı bayağı yeterli. Zemin katta bir lavabomuz var. Bir klozetimiz var. Bir de duş koymuşlar içine. Biraz karanlık, kusura bakmayın. Elektrik kesintisi var. Böyle uygun fiyatlı yerler olduğumu size ulaştırmak istiyorum. Zaten ilginizi çekerse gelip yerinde bakabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Triplex bir ev dedik arkadaşlar. Ara katta 3 tane yatak odası var. Şöyle gel istersen aydınlık tarafa çıkalım. Gel şöyle. Çok karanlıkta bekletmeyelim insanları. Odaların metrekareleri gayet yeterli arkadaşlar. Ev ortalama 120-130 metrekare kullanım alanı sunuyor. Burada bir Fransız balkonumuz var. Zemin tipimiz seramik, 50-50 seramik. Odalarda yine TV çıkışları, TV hatları çekili. Ondan sonra kat kalorifer altyapı tesisatı hazır. Yani peteklerinizi bağlamanız için burada çıkışlar mevcut. Şurayı kapatalım. Yine odanın her yerine böyle prizler koymuşlar. Gayet yeterli. Buradaki süpürgeliklerle kapı pervazları da birbirine uyumlu. Evet, burada da daha geniş bir yatak odası bizi karşılıyor. Yine önünde bir Fransız balkon var. Fransız balkon gerçekten çıkıp hava alabileceğiniz bir genişlikte. TV çıkışı, yatak uçlarımız bu şekilde ayarlanmış. Tabi odalar geniş olduğu için dizaynı size kalmış. Tavanlardaki aydınlatmalar vesaire de gayet başarılı. Keşke elektrik olsaydı size tamamını gösterebilseydim. Burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Evet, gördüğünüz gibi bu araya da yine petek çıkışı koymuşlar. Burada da yine bir çocuk odası var. Küçük yatak odası tarzında. Şöyle gir, odanın tamamını göster istersen. Odalar gayet derin, geniş arkadaşlar. En üst katta da bir yatak odamız var. Şimdi gelin oraya da bir bakalım. Triplex bir ev arkadaşlar. 6 milyona şu an Altınkum'da bir 2+1 alamazsınız. Ama gelip de burada kendi bahçesi olan, en azından ayağınızın yere değebileceği bir ev sahibi olabilirsiniz. Burası da en üst kattaki yatak odamız. Ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunu gösterelim istersen. Şöyle. Burada ufak da bir penceresi var, havalandırması var. Şimdi en üst kat çatıdan kaynaklı hafif eğim alıyor. Bakın burada 1.90'da bitiyor. Herhalde 1.50'ye kadar geliyor mu burası? Ya da daha mı alçak bilemedim. Burası ebeveyn yatak odası. Hadi gelin şimdi aşağı inelim. Karanlık olduğu için çok bekletmeyeceğim sizi. Kaç dakika oldu videomuz?
6,5 dakika olmuş. Şimdi yavaş yavaş aşağı inelim. Size birkaç tüyo vereceğim. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere biz bayağı bir emek veriyoruz bu videoları size ulaştırmak için. Şöyle gelsin kamera. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu yollar şeye çıkıyor. Didim'in böyle bakir yerlerine çıkıyor. Ama siz burada bulvara yakınsınız. Şu ileride hemen 450 metre ileride bir A101 var. Süpermarketler, zincir marketler yürüme mesafesinde buraya. Aynı zamanda bir kolej var şu arka tarafta. Eğer okul çağında çocuğunuz varsa devlet okulları da keza aynı şekilde. Şu ileride bulvar üzerinde yine şeylerimiz bulunuyor. Yani toplu ulaşım güzergahları bulunuyor. Yani şu an kışın için en geç 12 yanılmıyorsam, yazında 1'e 2'ye kadar dolmuş var orada. Aktif olarak Mavişehir'e, Altınkum'a, Yeşilkent'e gideceğiniz her yere, Akbük'e, Söke'ye gideceğiniz her yere, her yerin dolmuş güzergahları da yine oradan geçmekte. Fiyatımız 6 milyon. Fiyat yakın zamanda güncellenecek dendi bana. Ev sahibi, bizim burada bir günahımız yok. Yani siz bu videoyu bir ay sonra, 45 gün sonra, 15 gün sonra tarihi bilemem. Ararsınız, fiyat değişmiş olur. Bizden kaynaklı olmadığını bilin. Fiyat şu an için 6 milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var. 4+1 triplex 0 arka cephe kat mülkiyeti alınmış bir ev gezdirdim size arkadaşlar. Fiyatımız dediğimiz gibi 6 milyondan pazarlıklı, mantıklı bir takas desteğine de açık. Burayı satın almak ve yerinde görmek istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Aynı zamanda Didim'de, civarında, Söke'de, Kuşadası'nda, Milas'ta, Bodrum'da da satılık yerleriniz varsa bunlar için de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunların pazarlamasını da üstlenebiliriz. Dolayısıyla her detayı verdiğimi düşünüyorum. Es geçtiğimiz bir şey olduysa da bize yazın. Görüşlerinizi de yorum kısmında belirtin lütfen. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri yazın. Biz bunları müteahhitlere, mal sahiplerine iletiyoruz. Dolayısıyla akıl akıldan üstündür. Herkesin fikri alınıp daha güzel bir şey ortaya çıkabilir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.